Oğulcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün kimi konuşuyoruz?
Ghislain Konan.
Tweetler atıldı, sohbet odalarına girildi. Sonunda sıra transfer günlüğüne de geldi. Kimdir kendisi?
Analiz masasında da dün ufak bir girizgah yapmıştık sevgili Sinan abiyle beraber. Öncelikle hemen telaffuz açıklamamızı yapalım. Fil dişinde yetmiş yedi farklı dil konuşulduğu için samimi ve gerçek bilgi bu arada, yetmiş yedi farklı dil. Ana dil Fransızca ama ben bunu bizzat yayıncı kuruluştan çok sevdiğim ve değer verdiğim bir spiker abimden direkt bu telaffuzunu aldım. O yüzden Ghislain Konan doğru bir telaffuzdur. Öncelikle onu söyleyelim. Bu arkadaş kimdir? Fil dişini Mimosas Akademisi'nden yetişmiş. Sonra yolu Portekiz'e düşen ve en sonunda da bugün Fransa Lig birde Reims formasını birkaç sezondur giyen bir sol bek oyuncusu. Hatta Portekiz'de bu Portekiz serüvenini görünce aklıma hep burada şimdi şey dolaşıyor ya, Vitor Pereira'nın getirdiği oyuncular çok değerli. Keşke gönderirken en azından transfer listesine alsaydık diye. Acaba diyorum Ghislain Konan da o Portekiz serüveninden ötürü daha önceden Vitor Pereira ya da Portekiz hocaların gözüne çarpmış ve transfer listelerine girmiş bir isim mi diye düşünmüyor değilim açıkçası. Bu yüzden de hele ki sözleşmesi sezon sonu bitecek bir oyuncuyu şimdiden kadroya katma isteği, sezon öncesinde bir sol bekle anlaştık ama getiremedik denmesi gibi gibi ve parçaları birleştirdiğinde acaba uzun bir süredir hedefte miydi diye düşündüğüm bir isim Ghislain Konan. Fenerbahçe'de artılarını ve eksilerini zaten birazdan konuşmaya devam edeceğiz. Şu anda aktif olarak Afrika Kupası'nda oynuyordu ama dün itibarıyla Mısır Fildişi sahillerini eledi. Aynı zamanda grup aşamasının da en iyi on birine sol bek olarak girdiğini de söyleyerek videonun devamına geçebiliriz.
Evet, dünkü maçta çok acı çekmişsin. Yayından önce bahsettiğin üzere.
Evet ya, yüz yirmi dakika maalesef Fildişi ve Mısır maçını <laughs> izlemek durumunda kaldık ya. Gerçekten futbol kalitesi anlamında kötü maçtı. Belli ki oyuncular da biraz böyle rolantide takılıyor Afrika Kupası'nda. Salah falan da öyleydi. İşte Zaha girdi sonradan. Nicolas Pepe öyleydi. Hiç böyle temposuz. Hatta dün bir tweet attım. Hani sırf Fenerbahçe yönetimi K A F T V'nin YouTube kanalında kırk bin kişi falan izliyordu maçı. Sırf bu kırk bin kişi için bile bu transfer yapılmalıydı yani. Hani gerçekten çok kötü maçtı ya.
Sen sürekli olarak Fenerbahçe'de bek yok diyorsun. Hani bu takım dörtlü oynayacak da bek yok diyorsun. Ee, hem de şey sürekli beklerin atletik olması gerektiğini söylüyorsun. Konan bu özellikleri karşılıyor mu Fenerbahçe'ye, bu açıdan faydalı olabilir mi?
İlk adı çıktığında zaten bu yüzden çok sevinmiştim. Hatta iki şey yüzünden. İşte dediğin gibi bir, Fenerbahçe'de gerçekten beke dair hiçbir şey yok desek yanılmış olma işte. Novak Nazım diyoruz, Novak Nazım diyoruz ama en çok eleştirilen iki oyuncu da kendileri herhalde, Novak ve Nazım. Bugün Konan isminin geçmesi keyifli. Oyuncu özelliklerine baktığında da keyifli oluyor. Çünkü dediğin gibi atlet bek, atlet bek. Oyunu hızlandırmak artık çoğu kesimler tarafından bu modern futbol anlayışı çok fazla kabul görmese de gerçekten günümüze baktığında artık oyunu hızlandırmak ve dinamik oyuncularla oynamak biraz daha önem arz ediyor. Hani Avrupa'nın önde gelen işte City'ler gibi takımlar değilsen böyle ayağı çok iyi bek oyuncularına ihtiyacın yok ama oyunu o yetenekli oyuncuların için hızlandıracak ve alanı genişletecek ve tüm kulvarı kullanacak oyunculara ve özellikle bek oyuncularına ihtiyacın var. Konan bunu karşılayacak bir isim. Gerçekten zaten maçını direkt izlediğinde o atletik becerilerini direkt gösteriyor. İlginç olan şey şu, genelde bu tarz atletik ve hızlı oyuncuların fiziki yapıları daha ince, tam böyle işte yüz metre koşucusu gibi daha düz bir vücut olduğunu görüyorsun. Ama Konan'ın çok enteresan bir genişliği var. Kalça, alt bacak, üst bacak böyle sırtını dayadığında çok fazla hacimli bir kütlesi var gerçekten. Dün böyle Mısır maçını izlerken de ya adamın böyle yürüyüşü falan böyle çok geniş gerçekten. Değişik bir fiziki kapasitesi var. Bu yüzden ona sahanın içerisinde kattığı artıları çok fazla. Ve en öne çıkan özelliği de doksan dakika boyunca bizim işte sol ve sağ kulvar olarak bahsettiğimiz yaklaşık yüz on metrelik bir kısmı sürekli git gel yapabiliyor olması. Ve oyun içindeki o aktifliğini hiçbir zamanda sönük bir tarafa geçmemesi aslında. Hep o dinamikliğini koruyor ve savunma ve hücum bilincini bu gitgellerinde hiç aksatmadan iyi bir şekilde devam ettirebiliyor. Fiziki açıdan eşleştiği kanat oyuncularına birebir yapışması ve onu karşılamasını çok beğendim. Zaten insanların aklında da en güncel örnek olarak hep bence bu son maç aslında kalmalı. Bir ölçü değil bence kesinlikle bu arada tek maçla şey yapmak ama sadece pozisyon olarak söylüyorum. İşte Salah her karşılamasında önünde aynı basketboldaki böyle stance pozisyonu gibi kaldığını, hep böyle ellerle temas ettiğini görüyorsun. Ve dediğim gibi o geniş kütle sayesinde de kolay geçilmediğini de görüyorsun. Hep o temas ve caydırıcılık bir şekilde var. Bu yüzden fiziğini işin savunma tarafında rakip oyuncuyu caydırmak anlamında ve o gücü ona kabul ettirmek anlamında gerçekten çok iyi bir şekilde kullanıyor. Ve baktığın zaman da bunun hem kulvar kullanabilmesi hem güçlü avantajları şu şekilde de yardımcı oluyor. Rams da bir sezon dörtlü, bir sezon üçlünün kenarları olarak oynadı. Ve dörtlünün kenarında kimi zaman sol stoper partnerine yardım anlamında güçlü forvetlere karşı da fiziki anlamda o çarpışmayı yaşadığını görüyorsun. Aynı zamanda üçlünün kenar beki olarak oynadığında hızlı oyunculara karşı da belirli savunma yeteneklerini sergilediğini görüyorsun. Bu yüzden bu hem sertlik hem temaslı savunma oyunu hem temposunun yanında iki farklı ve bugün Fenerbahçe açısından en çok tartışılan işte üçlü mü dörtlü mü gibi iki tane farklı formasyonda da başarılı bir şekilde oynadığını ve savunma özelliklerini, oyuncu özelliklerini iyi bir şekilde yaptığını görünce de farklı formasyonlara uyumu da ister istemez taraftarı biraz daha cezbedici bir noktaya doğru ulaşıyor açıkçası. İşin savunma tarafındaki şeylerini söylüyoruz ama tabii bir bek oyuncusunu düşününce ve Türkiye'nin büyük takımlarından biri olduğunu düşününce de hücuma katkısı da tabii ki azımsanamayacak kadar önem taşıyor.
Konan dribbling özelliğiyle öne çıkıyor aslında baktığın zaman toplu oyunda. Lig birde savunmacılar arasında başarılı top sürme konusunda beşinci isim burada ve dikkat çekiyor. İstatistik olarak baktığında da Lig birdeki en iyi üç sol bekten bir tanesinin Ghislain Konan olduğunu görüyorsun. on dokuz yirmi sezonuna dair dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. En yaratıcı dribbling konusunda Avrupa'nın beş büyük liginde beşinci sıradaydı savunmacılar arasında. Ve hani şu tarz isimler altında işte Kostic, Cancelo, Kevin Mbabu gibi isimler altındaydı. Bu arada bunu da e, gol analiz sitesinden Semih Durasi'nin tweetinden gördüm. O gerçekten çok dikkatimi çekti. Bu yüzden dribbling özelliği de öne çıktığını söyleyebilirim. Bunu delici olarak kullanması benim hoşuma gitti şahsen ve çizgiye kadar inerek bunu kullanabilmesi hoşuma gitti. Hele ki önünde daha böyle içe kat eden ve merkeze konumlanan bir kenar oyuncusu olduğunda, ona o kulvarı açtığında temposuyla hiç zorlanmadan çizgiye kadar indiğini, ona orta sahada top aldığında savunma arasındaki boşlukları gördüğünde driblingle dalabildiğini ve savunmanın dengesini bu sayede bozabildiğini görüyorsun. Ama tabii iş topu dribling dışında kullanmaya geldiğinde çok iyi şeyler vaat etmiyor. Bunu da dilersen eksilerinde konuşabiliriz.
Ama eksilerine geçmeden önce şunu söylemek lazım. Böyle tam hani fiziğiyle, özel, güçlü özellikleriyle karlı bir Sivas deplasmanında iş yapabilecek gibi duruyor.
Biraz geç kaldı. Bir, <laughs> birkaç hafta geç kaldı en azından. Öyle. Yani tam böyle zor şartlar, bu tarz böyle fiziki gücüyle var olan oyuncuların kendilerini belli ettiği maçlar. Ben Türkiye Ligi'nin sertliğine ve genel anlamıyla da Fenerbahçe'nin kadro yapısına, lige gayet uyumlu bir profil olduğunu düşünüyorum. Yani artı özelliklerine baktığım zaman.
Peki eksilerine geçelim buradan.
Eksilerine geçelim. Toplu oyunla bitirmiştik artılarını. Eksilerini de öyle başlayalım. Şimdi Fenerbahçe'nin bir özlemi var. Bu tabii sol bek transfer mevzusu geçtiğinde de şu ismi çok fazla görüyorum. Andre Santos. Ee, izleyiciler gayet hatırlar. Andre Santos gibi bekin Fenerbahçe'ye gelme olasılığı bence artık kalmadı. Fenerbahçe'nin toplu oyunla, pasörlüğüyle, şut tehdidiyle, çalımlarıyla etki edecek bir sol bek bulmak artık neredeyse imkansız. Yani bu yani bulmak normal ama getirmek imkansız. Konan'ın toplu oyunda Fenerbahçe'nin geriden oyun kurulumlarında böyle çok iyi bir rol oynamayacağını söylemek gerekiyor. Ben pasörlüğünü, yani dribling dışında, o deliciliği dışında topla ilişkisini çok iyi bulmadım açıkçası. Yani pas yüzdesi vesaire bunlara baktığında yüksek gibi gözüküyor ama savunmada stoper partneriyle ya da yakın mesafeden takım arkadaşlarına verdiği paslardan ziyade rakip savunmayı düşüren ya da Fenerbahçe'yi oynadığı takımı tek bir pasla direkt atağa çıkarabilecek tarzda bir yeteneğe sahip olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Bu yüzden orada beklentiyi doğru ayarlamak gerekiyor. Konan'ı kullanma şekliniz oyun kurulumunda etki etmesi değil, size o toplu oyunu iyi oynayacak şekilde oyunu genişletecek bir bek profil olarak yardımcı olmasını beklemeniz gerekiyor. Bu yüzden toplu oyunda dribbling dışında çok fazla bir şey beklememeli. Ha, farklı şeyler sergilerse de insan sevinmeli tabii. Hani hiç göstermediği bir şeyi burada göstermeye başlarsa tabii ki daha pozitif bir etki yapacaktır. Onun dışında Savunmada şöyle bir şey var. Savunma duruşunu beğendiğimi söyledim. Gerçekten caydırıcı ve sürekli temas ve fiziki. Yalnız savunma konsantrasyonu ve tandem bilincinde belirli bir sıkıntı var bence. Oyun içerisinde kopukluk yaşadığını düşünüyorum. Bu son dönemde özellikle en güncel Afrika Kupası'ndaki maçlarını izlediğinde şunu çok fazla görüyorsun. Savunma anlamında böyle çok iyi mesela bir ilk yarım saat geçiriyor. Ama bir anda bir savunma konsantrasyonu, savunmayla duruşu bozduğunda arkasına çok fazla top yediğini görüyorsun. Ha, bunu kimi zaman hızıyla e, önleyebiliyor, hatasını kapatabiliyor. Ama gerçekten bu boşluğu değerlendirebilecek bir kanat oyuncusu ya da herhangi bir oyuncu olduğu zaman cezayı kesebileceği noktalara da erişiyor açıkçası. Dün mesela işte arkaya sarktı bir topta Salah, sonra ortaya çevirdi Mısır bir gol pozisyonu yakalamış oldu. Bunu sadece bu maç özelinde değil, genel baktığında tüm maçlarda gördüğün anlar oluyor gerçekten. Savunma oyuncularının tandem bilinciyle beraber savunma konsantrasyonu gerçekten çok önemli. Hani böyle maç içerisinde bir anda dalıp ki Fenerbahçe gibi arkasına çok fazla top yiyen bir takımda bu açıkçası biraz soru işareti yaratıyor bende. Bu yüzden bunu ne kadar geliştirebilirse, o savunma duruşunu tüm savunmayla beraber olan savunma bilincini oturtabilirse, kendini geliştirebilirse bu açıdan. Henüz de yirmi altı yaşında, hani belki bir antrenör dokunuşu burada etkili olabilir. Açıkçası mevcut özelliklerine bir artı daha katar ve savunma becerilerini daha üst noktaya götürür. Ben şahsen savunma tarafını böyle on üzerinden puan vermem gerekirse yedi olarak söyleyebilirim. Bu yüzden de bu eksiklerini gidermesi onun açısından da çok iyi olacaktır. Bir diğer eksi nokta da hava topları. Fiziki olarak öne çıkan oyunculardan biraz da hava topunda o atletizmini hava toplarına ve sıçramasına katmasını beklersin açıkçası. En azından yani genel oyuncu havuzuna baktığında bunu görüyorsun. Ama Konan'ın hava toplarında çok iyi olmadığını söylemem gerekiyor. Bu nasıl bir sıkıntı yaratabilir? Ligimizden örnek verdim dünkü analiz masası programında da. Mesela Larin tarzı daha kanat forvet olarak ve arka direk ortalarında rakibi cezalandıran hücum oyuncuları olduğunda bir miktar sıkıntı yaşanabilir. Bu arka direğe atılan toplarda sıçrama aslında çok fazla ön planda olmuyor ama burada da az önce dediğim savunma bilinci ve oyuncusunu mark ederken konsantrasyonun ne kadar toparladığıyla alakalı. Bu yüzden bu tarz toplarda sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu. Bunu oyun içine nasıl çözebilirsin? Sol stoperle olan ilişkisinde, adam paylaşımında görebilirsin. Tabii bu arka direk tarzı, kafa vuruşlarını önleyememesini öngörüyorum dediğim noktada da bir eksi daha söyleyebilirim. O da ters kademe. Genelde çok fazla çizgiye yakın duruyor hücuma çıkışlarda. O çizgiye yakınlıktan sonra Olası bir top kaybında daha içeri konumlanması gereken noktalarda biraz eksik kalıyor. Ya da e, ters kanattan rakibin sol tarafından hücum ettiği noktalarda savunmayla beraber hareket etmesi gerekirken ters kademeye girmesi, hani daha çok sağ tarafta eşleştiği oyuncuya takılı kaldığını düşünüyorum ben. Biraz ters kademe anlayışının da gelişmesi gerekiyor. Aslında Mimosas böyle çok iyi oyuncuların çıktığı bir fil dişi altyapısı, temel eğitimlerin iyi verildiği bir yer ama böyle çok kritik birkaç noktanın savunma özelinde Konan'da eksik olduğunu düşünüyorum. Henüz yirmi altı yaşına yeni girmiş bir oyuncu. Bunları geliştirmek için hiç de geç değil. Fenerbahçe belki de onun için bir basamak olabilir. Bunu da iyi değerlendirmesi gerekiyor gerçekten. Baktığımız zaman eksilerini hani toparlamamız gerektiğinde hava topu anlamında ve savunma konsantrasyonu anlamında eksilerini gerçekten görüyorsun. Toplu oyunda da oyun kurulumuna ve pasörlüğüyle beraber çok fazla etki etmeyeceği de bir gerçek.
Zaten onlar da olsa Alphonso Davies'e ulaşıyorsun yani.
Tam olarak böyle. Beklenti dediğim nokta hep bu zaten aslında. Bir oyuncu geldiğinde işte iki üç tane olumlu özelliğini söylüyorsun ama abi e, bunlar olumlu ama şu şu özellikleri de yok. Ama hep anlamamız gereken şey şu. Türk takımlarının getirebileceği oyuncu kalibresi net. Bunların hepsi olsa zaten bunu en çok Osayi'de söylüyorum. İşte Osayi gayet hızlı ama top tekniği yok. Çok iyi bir oyun aklı yok. Ya zaten bu olsaydı Fenerbahçe'ye gelmeyecekti. Championship'ten direkt Premier Lig'e doğru yol alacaktı. Konan'la alakalı çok fazla şu söyleniyor tabii doğal olarak. Maalesef Türk taraftarının bakış açısı biraz değişik. Madem bu adamın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor, o zaman neden Fransa Ligi'nin üst takımları onu istemiyor? Ya da neden Fenerbahçe'ye geliyor da daha üst bir takıma gitmiyor tarzı. Ya ben bu bakış açısının çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe bunu fırsat transfer olarak görmüş bence. Mantıklı da bir adım. Devre arasında getirmeye çalışıyor ve bu yüzden de bir miktar bonservis bedeli ödeyecek. iki milyon euronun altında olduğu söyleniyor. Fırsat transferi siz ilgilendiğiniz beş yüz bin euronun altında kazanıyormuş bu arada Konan Fransa'da. Maaş kalibresi daha yüksek takımlar genelde Türkiye, biz Katar'dan önce son durağız ya genelde. Hani yüksek maaş verme konusunda. Biraz para devreye giriyor. Sezon sonunu beklemek istemeyen bir takım olan Fenerbahçe devreye girince bu oyuncuyu çekebiliyorsunuz. Yani memnun olunması gereken bir noktada bu tarz bir fırsat transferinde işin hep kötü taraflarına bakmak bence çok mantıklı değil.
O zaman maliyetinden de bahsettiğimize göre Fenerbahçe'de ne yaparla bitirebiliriz.
Tabii maliyetten bahsediyoruz. Islak imza almadan tabii bitti gözüyle bakamıyoruz ama basına baktığımız zaman yüksek ihtimalle Konan Fenerbahçe forması giyecek gibi. Kulübüyle anlaşılmış çünkü. Artık oyuncu ve menajeriyle iş anlaşmaya kaldı. Videonun en başında söyledik. Fenerbahçe'de zaten bek yoktu. Hani böyle mübalağa yaparak söylemek gerekirse çok böyle bek seçiciliği yapacak bir camiada değil Fenerbahçe. Hani Ana mevkisi bek olan bir oyuncu gelsin de ne olursa olsun modunda artık biraz değiş. Ama bu isimlerden birinin Konan olması güzel. Tam on maç izledim. Dünkü Mısır maçıyla beraber on oldu. Baktığımda Fenerbahçe'nin istediği, aradığı profillere uygun bir bek oyuncusunun olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Fenerbahçe'nin sağ tarafında bile işte asıl mevkiyi, ana mevkiyi bek olmayan Bright Osayi Samuel'in bile temposuyla yarattığı farkı gördüğünde sol tarafta da bu tarz atletik becerileriyle öne çıkan bir oyuncunun varlığı Fenerbahçe için çok iyi. Çünkü Fenerbahçe gerçekten çok yavaş bir takım. Orta saha oyuncuları Crespo dışında tempolu değil. İşte Mesut İrfan beraber oynadığında Fenerbahçe'nin temposu zaten düşüyor. Böyle araya birkaç tane tempolu oyuncu serpiştirdiğinde bile o farkı yarattığını görüyorsun. İşte bu sezon en çok farkı kim yaratıyor Fenerbahçe'de? Osayi, Crespo, Ferdi, ileri hatta Valencia. Bu oyuncuların ortak özelliği ne? Hepsinin dinamik ve hareketli olması. Ama işte dediğim gibi o Mesut İrfan tercihi üzerine bir de merkezde Sosa, Zayt aynı anda tercih edildiğinde hakikaten hani böyle ağır çekimde oynuyormuş gibi oluyor Fenerbahçe. Bu yüzden hem oyunu genişletecek hem doksan dakika boyunca o dinamikliği takım arkadaşlarına, toplu oyuna, topsuz oyuna, savunma tarafında katabilecek bir oyuncunun varlığı Fenerbahçe için gerçekten çok iyi. Bu yüzden Fenerbahçe'nin oyunu hiç genişle, genişletemediğini görüyorsun. E, diyoruz işte oyunun yavaşlığını görüyorsun. Buna artılar olacak. Yalnız işin negatif tarafını da düşündüğünde Attila Szalai son dönemde biraz daha formsuz geldiği takdirde muhtemelen zaten sol stoper Szalai olduğu için onunla bir partnerlik yaşayacak savunmanın sol tarafında. Ve Fenerbahçe oyunu önde oynamak istediğinde arkasına çok fazla adam ve top kaçıran bir takım haline bürünüyor. Burada Konan'ın savunma zafiyetleri ve konsantrasyonu Fenerbahçe'nin başına bazı maçlarda iş açabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra da ya atletizmle o eksiğini nasıl kapayabilir diye biraz bakmak gerekiyor. Ee, bu yüzden savunma tarafında bu tarz eksilere de alışkın olmak lazım. Ee, en azından hep dediğim gibi beklentiyi çok iyi savunmacı, çok iyi savunmacı hiç hata yapmaz diye yükseltmemek gerekiyor. Ve toplu oyunda da Fenerbahçe'nin toplu oyununda yetenekli oyuncuları zaten var. Konan'a bu işi çok fazla yüklememek gerekiyor. Maalesef merkez pasif kaldığında Fenerbahçe'nin oyunu kurmak için kenarlara çok fazla yönlendirdiğini görüyorsun. Bu yüzden sezon başından beri topla en çok buluşan oyuncular her zaman kenar oyuncuları oldu Fenerbahçe'de. Bu umarım Konan'ın üstüne çok fazla bir yük bindirmez ve olabildiğince bu işin altından kalkabilir bir performans gösterebilir. Ama işin özetine baktığın zaman Fenerbahçe için gerçekten aranan, gerçekten uygun bir profil olduğunu ben düşünüyorum. Ve yaşının yirmi altı olduğunu söylüyorum. Belirli bir pazar oluşturmuş olabilir Fransa Ligi'nde. Zaten az önce dediğim gibi istatistik anlamda baktığında da Lig birin en iyi üç bekinden biri olarak gözüküyor.
Kim bilir belki de bugün ya bonservis verilir mi ya altı ay sonra sözleşmesi bitecek bir adam için denilen noktadan Konan'ın bir gün geldiği takdirde Fenerbahçe'ye para kazandırdığı günleri de görebiliriz belki.
Çok teşekkür ederim bu güzel video için. İstersen kapat.
Ben çok teşekkür ederim. Fenerbahçe'de sonunda hocadan başka <laughs> bir oyuncu izleyebildiğim için de ayrıca çok mutluyum. Transfer günlüğünün bir bölümünün daha sonuna geldik. Bugün Fenerbahçe için ara transfer döneminde ilk kez bir oyuncuyu izlemiş olduk. Ghislain Konan bir sol bek oyuncusuydu. Dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Transfer günlüğünün bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Sizin de Konan'la alakalı eklemek istedikleriniz ya da herhangi bir görüşünüz varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.